Değerli arkadaşlar, ben önce kendimi tanıtayım size, tanımayanlar olabilir. Ben 1966 Deniz Harp Okulu mezunuyum. 1966 senesinde Deniz Harp Okulu'ndan teğmen olarak mezun oldum. 1968'de de devletin içinde ve dışında örgütlenmiş çetelerin devrimci gençlere katliamlara girişmesi üzerine Deniz Kuvvetleri'ndeki genç subaylar bir bildiri yayınladı. O bildiriden bir pasaj okuyacağım size. Ne paşalık ne beylik istediler bu kavganın sonunda. Ve zaten bu kavgada ne bir paşa ne bir bey, bu kavgada en güzel şey tam devrimci bir nefer olabilmek. Patlamaya hazır bir mermi gibi barutla dolabilmek. Devrim için yaşamak olduğu halde mümkünü kalmamışsa şayet sessizce ölebilmek. Analar taş bassın bağırlarına, bağımsız bir Türkiye'nin yarınlarına, sel olsun, göl olsun, bol olsun anaların gözyaşları. Devrimcilerin vurulup düşsün bu göle kanlı başları. Ne değişir, kesilsin devrimcilerin başları birer birer. Oysa bir yasadır bu, mümkünü yok. Devrimciler ölür, devrimler sürer. Ben bu bildiri sonucunda donanmadaki hareketlenme, o zaman bir dalgıç gemisine komutanlık yapıyordum. Önce cezaevine alındım. Sonra da yaş kararıyla oradan çıkarıldım. Çıkarıldığım günde Dev Genç mücadelesine dahil oldum. Ve o süreçte idamla yargılandım. Uzun süre cezaevinde kaldım. 1980'de de Kenan Evren rejimine, o faşist rejimine direnmeye karar aldım. Onların faturasını da yıllar sonra bana müebbet hapis verdiler. Fakat 91 affına girdiğim için o biliyorsunuz o dönemde verilmiş müebbet hapis cezaları 8 seneye indirildi. 8 senenin 7,5 senesinde Sincan 2 numaralı cezaevinde bu Fethullah çetelerinin bu kontrollü darbe teşebbüsü sonucunda da Edirne'ye gittim. Edirne'de yattım ve tahliye oldum. 3 ay kadar oluyor. Huzurunuzda olmaktan mutluluk duyuyorum. Sizinle tanışmaktan mutluluk duyuyorum. Sayı hiç önemli değil. Hiç. Gelmişler, gitmişler, o dedikodu yapmış, bu bilmem. Alışırız bunlara. Mesele günün demin sevgili başkanımın dediği gibi günün görevlerine ve günün tarihin bize dayattığı görevlerin bilincinde olabilmek. Bugün biraz önce söylediği gibi Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü.
Şimdi Çanakkale Zaferi bir yanıyla işgalci kuvvetleri Boğazlardan geçirmeyerek Ekim devriminin altyapısını hazırlanmasında önemli bir işlerlik görmüştür. İki, gerek Balkanlardaki savaş, gerek Çanakkale'deki savaş milli mücadelenin öncü kadrolarını yetiştirmiştir. Ama o dönemde bir şey daha olmuştur bakın. Şimdi demin sevgili başkanın anlattığı gibi tek adam yönetiminin neler getireceğini ben öyle anayasa falan fazla bilmem yani. Anlattığı çok güzel, ben de öğrenmiş oldum ama bir şey bilirim. Enver Paşa'nın tek adam yönetiminin bu ülkeye getirdiği faturayı hepimiz biliyoruz. Almanların güdümünde savaşa tek başına karar vererek Sarıkamış'ta 100.000 askerimizi soğuktan dondurarak Yemen cephesinde, Süveyş cephesinde binlerce, on binlerce, yüz binlerce askerimizin telef olmasına ve sonunda da Osmanlı İmparatorluğu'nun çökmesine sebep olmuştur. Tek adam rejimini eğer tarihi örnekleriyle beraber görmek istiyorsak Enver Paşa olayını, ki sadrazamların bile savaşa girmemizde rolü olmadığını bilmek lazım. Böyle bir şimdiki Enver Paşa taslağına bu iş teslim edildiği takdirde Türkiye'nin başına gelecek felaketler Enver Paşa örneğinde saklı ve açık bir şekilde durmaktadır. Şimdi başkan, sevgili başkan söyledi. Biz dev gençliyiz. Dev gençliğin en büyük özelliği şu. Bir kere bir, bağımsız Türkiye istedik. Silahlarla kovduğumuz emperyalizmin tekrar bacadan şirketlerle girdiğini biliyorduk biz. Bağımsız bir Türkiye istedik. İki, demokratik bir Türkiye istedik. Bunları da emek ekseninde istedik. Bizim mücadelemizde Cumhuriyet'in inkarı yoktu. Bizim mücadelemizde Anadolu ordumuzun inkarı yoktu. Onun başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın inkarı yoktu. Biz Cumhuriyeti daha demokratik yapmak için mücadele ettik. Ne derece muvaffak olduk, olmadık, bu tarihe bırakılmış bir şeydir. Üstünde spekülasyon yapmaya gerek yoktur. Dev Genç'in bir özelliği daha vardır. Yanlış bilinen bir şey düzeltmek lazım. Dev Genç'e herhangi bir fraksiyon kurmamıştır. Dev Genç Kendi inisiyatifleriyle yan yana gelmiş üç ana kanaldan beslenmiştir. Bir, Sevgili Deniz'in başını çektiği İstanbul'da DÖP Hareketi, Devrimci Öğrenciler Birliği. İki, Ankara'da FKF ele geçirilmiştir. Orada Yusuf Küpeli diye bir arkadaşımız başkan yapılmıştır. İkinci kanal budur. Üçüncü kanal da bizim ordudan getirdiğimiz kanaldır. Şimdi ve Dev Genç Hareketi'nde bilirsiniz 1968 senesinde Mustafa Kemal yürüyüşleri yapılmıştır. Gençler Samsun'dan başlamışlardır. Ben o zaman oradaydım. Çorum'un üzerinden Ankara'ya gelip Sevgili Deniz Anıtkabir defterine bir şeyler yazmıştır. Bu düşüncelerini de kendi savunmasında savunmuştur. Şimdi niye söylüyorum bunları? Bana soruyorlar gittiğim yerlerde. Siz diyorlar fazla eleştiri yapmıyorsunuz. Özellikle de Cumhuriyet Halk Partili örgütler beni davet ediyorlar. Bizim devrimci harekette biraz çok farklı grup var. O farklı grupların arasında da bir takım çekişmeler var. Cumhuriyet Halk Parti platformları ki bunlar beni hapishanede de yalnız bırakmadılar. Devrimcilikte vefa yoksa hiçbir numara yoktur. Ben vali çocuğuyum. Benim babam Ankara valisi. Dayım da Yassıada Başsavcısı Egesel. O meşhur Menderes olayındaki savcının çocuğuyum. Ben sınıfsal mücadeleyle bu işe girmiş bir adam değilim. Tarihsel dinamikler içinden bu işe girmiş bir insanım. Şeyh Bedrettin dediğimiz adam da devletin iki numaralı adamı, kadı asker. Osmanlı'da devlet sınıfları geleneğinin iyi bilinmesi lazım. Deniz'in babası da bir öğretmen. Sinan'ın babası Adnan amca, Adnan Cemgil biliyorsunuz akademisyen, Atatürk Lisesi'nin şeyi. Şimdi bugün eğer birleşilecekse o soruya karşı ben şunu söylüyorum. Diyorum ki ben buraya misal Cumhuriyet Halk Partisi'ni falan yahut filan örgütü, o örgütü eleştirmeye gelmedim. İki, ben misafirlik adabında bilen bir adamım.
Geleneği, göreneği öyle sadece folklorik elbise giymek olmadığını, bizim ülkemizde o imecenin, kardeşliğin, kandaş kardeşliğin ta aşağılardan beri geldiğini, buralardaki köy derneklerinin hangi felsefeyle kurulduğunu da iyi bilirim. Şöyle yapalım diyorum. Biz bu müşterekliğe, bu asgari müşterekliğe, çünkü Türkiye'nin ciddi bir barikata ihtiyacı var. Bakın biz 71'i yaşadık, 80'i yaşadık. Tehlike hiç bu kadar büyük değildi. Karşımızdaki tehlike çok büyüktür. Ve Şiraze'den çıkmış da bir adam vardır tepede. Bunun yarın ağzından çıkacak her laf Türkiye'nin bütün cumhuriyetçi birikimlerini, aydınlanma birikimlerini, demokratik birikimlerini kökten yok etme noktasında hayata geçebilir. Onun için bir yerde birleşmek lazım. Aydınlanma hareketinin içinde Cumhuriyeti savunarak, Cumhuriyetin kazanımlarını savunarak, Anadolu ordumuzun geleneklerini, göreneklerini bilerek, tabii bunlar çok hoyratça yok edilmiştir. Biz mesela 70 yılında tasfiye edilmişizdir. Daha önce 62'den itibaren ordu içinde büyük tasfiyeler olmuştur. Ben bunu bazı söyleşilerimde söylüyorum. O zaman komutanlara karşı da kafamı diktiğim için de söylüyorum. Mesela donanma komutanına dedim ki hadi bizi atıyorsunuz, anlaşıldı. Yerimize ne sokacaksınız? Kimleri koyacaksınız? İşte yerimize koydukları adamlar bugün bu Fethullahçı ihanet ve felaket şebekesidir. Bu bilinçli olarak 40 senedir bu ülkede adeta oya gibi işlenmiş bir stratejidir. Şimdi bütün bu ayrılıkları, bütün bu gayrılıkları bir tarafa bırakarak, yoğun tartışmaları, bu ideolojik tartışmaları bir tarafa bırakarak bir yerde birleşmemiz lazım. Bütün devrimci birikimimizi, bütün o pratiğimizi bir toplanma yerinde birleştirmemiz gerekiyor. Bu zorunluluk. Maalesef şöyle oluyor. Bakın bakıyorum ben Anadolu'yu da dolaşıyorum. Çok yerlere gidiyorum. Geçen hafta Silifke'deydim. Oradan Şerefli Koçhisar'a uğradım. İnsanlar kendiliğinden, aynen milli mücadelenin başında olduğu gibi kendiliğinden insanlar hayır kampanyasına çıkmışlar. Bunların içinde bir koordinasyon yapmak lazım. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne büyük bir görev düşüyor.
Bize devrimci birikime büyük bir görev düşüyor. Bir barikatta toplanmak gerekiyor. Cumhuriyetin kazanımlarını savunmak gerekiyor. Bağımsızlığımızı savunmak gerekiyor. Bunun için bir barikata girmemiz gerekiyor. Ve bunun da sakince yapılması gerektiği, serin kanlı yapılması gerektiği. Çünkü karşıda kanlı bir senaryo var. İstediği zaman düğmeye basıyor, orduyu maceralara sokuyor, içeride patlamalar yapılıyor ve bu patlamalar neticesinde çok yiğit kardeşlerimizi kaybediyoruz. Ankara'da, Suruç'ta, Diyarbakır'da, İstanbul'da kardeşlerimizi kaybediyoruz. Tabii ben birkaç laf daha söylemek istiyorum. Cumhuriyet bayrağımızdır. Biz Cumhuriyet'in emperyalizme ve saltanata karşı bir koruma kalesi olduğunu biliyoruz. Ama serin kanlı bir şekilde Cumhuriyet yönetiminin eksiklerinde konuşmak lazım. Sola karşı düşmanlık kalkmalıdır yeni Türkiye'de. İki, Kürtlerin mutlaka bu barikata çağrılması gerekir. Ben ortak vatandan yana bir insanım. Ortak vatanda beraber yaşamaktan yana bir insanım. Misak-ı milli sınırları benim için tartışılmaz sınırlardır. Onlar ta Alparslan Gazi'den beri bu ülke ne zaman karanlık içinde kalsa, sıkışsa ta Alparslan Gazi'nin o Mervani Kürtleriyle birlikte başlayan süreçte ta Çanakkale'ye kadar, Anadolu ordumuzun kurulmasına kadar birlikte olunmuştur. Mutlaka Kürtlerle eşit ve özgür yurttaşlık temelinde kardeşlik sağlanmalı. Ve emek eksenli düşünmeliyiz. Yani tekrar yeni bir Türkiye'nin kurulmasında tabii ki birikimlerimizi ortaya koymalı. Fakat o süreçlerde eksik kalan yerleri de çok açık bir şekilde tartışmamız ve konuşmamız lazım. Bunları konuşmadığımız takdirde, bunların üzerine açık bir şekilde gitmediğimiz takdirde tekrar tekrarlar olur. Cumhuriyetimizi savunacağız. Gazi Mustafa Kemal Paşa'mızı savunacağız. Anadolu ordumuzu savunacağız. Bu cumhuriyetimizi daha demokratik bir cumhuriyet yapmak için mücadele edeceğiz. Cumhuriyetin daha demokratik bir cumhuriyet olması için mücadele etme, Cumhuriyetin inkarı anlamında gelmez. 68 kuşağının genel ana felsefesi budur.
Bağımsızlığımızı savunacağız. Bakın biz bu Amerikan erlerini Dolmabahçe'de dökerken bugün meclis başkanı olan bir adam var, bir şaklaban var. O MTTB diye bir teşkilat vardı o zaman, Milli Türk Talebe Birliği. Tophane'de Amerikan gemilerine hoş geldin namazı kılıyorlardı. Bunu hiç unutmayacağız. Sonra aynı kadro Kanlı Pazar'ı organize etti. O büyük yürüyüşü ortadan kestiler. Bir grup arkadaşımızı Dolmabahçe'ye doğru götürdüler ve Dolmabahçe yani Taksim alanına doğru sürüklediler. Büyük yürüyüşünde araya polis girerek gövdesini kesti ve orada katliam oldu biliyorsunuz. Şehitlerimiz var, şeylerimiz var. Şimdi sizin sorularınızla, karşılıklı konuşmayla bu işin daha canlı olacağına inanıyorum. Ben öğretmenlik yapmayı sevmem. Fazla da öyle teorisyen falan da değilim. Ben bu işin militan ucundan geliyorum. Bildiğim bir şey var. Mamak cezaevinden iki fraksiyonu uğurladık. İki grubu uğurladık. Biri sevgili Cihanlar'dı, Ömer Ayna, Cihan, bunlar THK'luydu. Diğerleri Mahir, Ulaş, bunlar da THKPC'liydi. Bu arkadaşlarımız Deniz'i kurtarmak için, Yusuf'u kurtarmak için, Hüseyin'i kurtarmak için Kızıldere'de omuz omuza birlikte mücadele ettiler. Bize kalan miras budur. Bize kalan miras ayrışma değil, bütünleşme mirasıdır. Türkiye'nin de bugün buna ihtiyacı vardır. Saygılar sunuyorum size.